Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel değişik bir model göstermek istiyorum. Bunu bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Şu arada burgu olduğu için model biraz topluyor. Yaparken hanımlar ona göre ilmeklerinizi ayarlarsınız ve hatta hangi ip ile örecekseniz onun ile şöyle iki tane modellik yapın. Ölçün ve ona göre ilmeklerinizi de ayarlayın. Şimdi ben sadece bir tane model, bir de şu kenardaki ara modelini göstereceğim size. Ben daha önce ilmeklerimi attım. Şöyle bakın. Modelim altı ilmekten oluşmakta. iki ilmek aralarda ters ilmeğim var. iki tane ilmeğim bu ara modelim için var. Tekrar iki tane de burada ters ilmeğim var. Yani bu arada da altı tane ilmeğim olmuş oluyor. Şimdi şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu kenar ilmeğim. iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Ben bir sıra haroşa gittim geldim ama siz e, yeleğin önce lastiğini örüp sonra bu şekilde kuracaksınız arkadaşlar. Şimdi iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada bakın ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmekle yer değiştiriyorum. Tekrar düz olarak örüyorum. İki tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilmek ördüm. Tekrar iki tane ters. İpimi diğer tarafa alıyorum. İkinci ilmeği ön taraftan alıyorum. Birinci ilmekle yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters. Kenar ilmeğim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Evet. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. Bakın burada tekrar düz ilmeklerime geldim. İkinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimle yer değiştiriyorum. İki tane düz ilmeğimi ördüm. İki tane ters örüyorum. Altı tane düz ilmek örüyorum. Tekrar iki tane ters. Düz ilmeklerime geldim. İkinci ilmek ve birinci ilmek ile yerleri değiştirdim. Düz olarak ördüm. İki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi ilk sırada, yani modeli ilk kurarken dört sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu benim dördüncü sıram olmuş oluyor. Sonraki sıralarda, yani e, sonraki burgu sırasında yedi tane olacak aradaki bu sayı. Örgümün arka tarafında tersler ters, düzler düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Dediğim gibi bakın burada bu zaten ilk haroşa sıramın sırası. bir, iki, üç, dört tane ters sıram oldu burada. Bunu lastikten sonra yaparken sadece o sırada dört sıra yapacağız. Sonraki sıralarda yedi sıra yapacağız. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada zaten belli. Ön sırada ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Arka sırada ters olarak örüyorum. Şimdi ters ilmeklerimi örüyorum. Bakın şöyle. İlerledikçe daha net, daha güzel belli olacak. Şimdi bu düz ilmeklerimi burgu yapacağım. altı tane ilmeğimi şişten çıkarttım. Sağ şişime üç tane ilmeği arka taraftan aldım. Sol şişime de öndeki ilmekleri ön taraftan alıyorum ve ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Şimdi bu sağ şişimdeki üç ilmeği de sol şişime taktım. Düz olarak örüyorum.
Tekrar iki tane ters örüyorum. Düz ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Şöyle. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Tekrar düz ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın tekrar düz ilmeklerime geldim. Bir tane düz ilmek örüyorum. Birinci ilmeği alıyorum, ikinci ilmeği çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir, iki defa şöyle şişime doladım. Tekrar iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeklerimin yerini değiştirdim. Tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada tersler ters, düzler düz şuraya kadar şimdi hanımlar göstereceğim.
Aradaki doladığım ilmeğe kadar tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Evet, bakın. Şimdi bu doladığım ilmeklerime geldim. Bir tanesini şu şekilde örüyorum ters olarak. Bir tanesini de şöyle bakın şu şekilde. Tekrar göstereyim. Bakın birini şöyle örüyorum. İkinci ilmeği şişimin şöyle ön tarafından alarak örüyorum. Sonra tekrar örgüme devam ediyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Evet. Örgümün ön tarafındayım. Tekrar ters ilmeklerimi ördüm. Düz ilmeklerimin yerini değiştirdim. Düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar buraya geldim. Bakın düz ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tutuyorum. Ajur doladım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Tekrar buradaki iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. İki tane ters ördüm. Tekrar ikinci ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Şöyle. Örgümün arka tarafındayım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Örgümün ön tarafındayım. Şimdi bu kenardaki model aynen devam edecek. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. Bir sıra şurada bakın. Bir sıra ördüm. Ajurun şöyle bakın. İkinci yukarıdaki ajurdan saydığımızda bir sıra ters olmuş oldu. altı sıra daha öreceğim. yedi, yedinci sırayı bununla tamamlamış oluyoruz. Sonraki sırada tekrar burguyu yapacağız. Ben şimdi tersleri ters, düzleri düz olarak öreyim. Oraya gelince size göstereyim. Evet hanımlar, bakın ördüm. Arka taraftan saydığımızda bakın şu ajurun hemen tepesinden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra olunca tekrar modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. Düz ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm ve burada altı tane düz ilmeğime geldim. Bu altı tane düz ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Tekrar arka taraftan sağ şişime üç ilmeğimi alıyorum. Ön taraftan da sol şişime üç ilmeğimi alıyorum. Tekrar bütün ilmeklerimi sol şişime takıyorum. Düz olarak örüyorum. Şöyle. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Evet, çok basit ve güzel, örmesi zevkli bir model. Şu aradaki modeli de ara model olarak istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Çok beğendim bunu da. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.